Ateş bu dünyadan bir başka var. Komando bu, düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, senin el bacılar, her tür Binlerce Birlerce canak kıyıldı, acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler. Duyun ey düşmanlar. Şeritler. <laughs> tek tek soracak bu hesaplar hadis şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz var mı söyledi? Siz söyleyin komandolar. Her şey ölmeyin onlar İşte komandolar, işte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda, bin canım olsan, bin kez veririm yoluna. Vatan, korkun! <laughs>